Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine wondertank oynuyoruz. Sunucu ikiye geldik. Ee, ama bu sefer uzun süre oynamayacağım arkadaşlar. Ee, en baştan başlayacağım yine. Bu sefer anonim takılmayı düşünüyorum biraz. İsmimi de Küpver Tosun yaptım. Ee, yeni C V açmışlar. Hayırlı olsun. Yükleme yapında hayrına mı aşık C V diyelim ve oynamaya başlayalım arkadaşlar. Hemen şu çarkı çevirelim. Ee, çok fazla video gelmeyecek. Yani bir iki video atıp muhtemelen kaçarım yani. Çünkü hem çok pay to win server hem de e, çok fazla bas görevi oluyor. Bütün gün bas yapıyoruz. Gün bitiyor yani. O yüzden ben de çok oynamıyorum arkadaşlar. Bu ne? Eski oyuncu geri dönüşü var da. Eski oyuncu değil. Ön kayıt alalım hemen. Yufus geldi. İsmi yanlış mı yazdı acaba? Yusuf Yufus diye mi yazdı? Anlamadım ki. Dediğim gibi arkadaşlar belki bir video gelir, belki iki video gelir. En fazla o kadar. Fazla oynamayı düşünmüyorum server'ı. Belki bottur. Emin değilim ama bot mu değil mi? <laughs> Yan hesap açmayacağım bu sefer. Sadece bir tane hesap oynayacağım. İsmimiz de Küpber Tosun olacak. Bence gayet güzel isim ya. Küpber Tosun. Benim üç yüz otuz yedide de vardı böyle hesabım biliyorsunuz. Bence güzel isim. Şey düşündüm bir de hayrına mı açtık C V'yi de yapmayı düşündüm. Bir hesabın ismini de. Tek hesap oynayacağım için şimdilik yeter. Şu an güzel bir P V P olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Bunu da zaten öylesine oynuyorum. Yani bir iki gün oynayacağım. Hazır bütün emelere kalmışken bir iki gün oynarım diyorum. Aktifliğe falan bakarız. Eğer aranızda parası olan varsa oynayabilir yani. Paranız yoksa oynamayın zaten. Bombom falan. <laughs> Tavsiyem o yönde. Yani zaten P V P'lerin arkadaşlar ömrü bir ay. Yükleme fena oluyor bir süreden sonra. O yüzden fazla da uzun süre oynanacağını sanmıyorum. Bir de çok yorgunum şu an. Valla gerçekten yorgunum. Kahve yapacaktım. Kahve yapacak halim yok yani. O yüzden biraz böyle bitkin olursam, enerjik olamazsam kusura bakmayın. Diğer kanala da video atacağım. O yüzden benim işim şu an biraz zor. İki çar kasmak çok uzun sürüyor ya açıkçası. Hani ondan onun da etkisi var biraz. İki çar kasmak istemiyorum. Bir de buranın görevleri falan çok zor. Adamlar bir ön kayıt vermiş. yüz otuz iki gücümüz şu an var. Çok ilginç yani. Yükleme yap, harcama yap, <laughs> görev yap, takas yap. Aa, usta çırak eklemişler. İlginç bak. Çevrim içi süre. Oo bak sen. Dünya boss. Bak sen ya, şaşırtıyorsunuz beni. Ağlayacağım şimdi ama. İlk yüklemeye bakalım. Örümcek adam mı bu? Örümcek adam var. Tavuk örümcek adam. Silah yine yok. Bak mesela silah vermeyerek iyi yapmışlar ya. Yüklemede seksen bine gizemli silah kutusu. Ama süper silah veriyorlar ya. Neyse tamam, görev yapmaya devam edeyim ben. Belki bir yüz lira yüklerim. Online olarak fena gözükmüyor aslında. Oo, bayağı online var bu arada. Oo, bayağı reklam yapmış bunlar bu sefer. Bayağı online var ve bayağı yavaş gidiyor oyun şu an. Hemen şu Bogo macerasını yapayım. En iyi olduğum şeylerden biri. Bomba gözükmüyor. Ah, çok kötü oldu bu. Oh, en iyi olduğum şeylerden. O kadar boktan bir başlangıç yaptım ki. Çok kötü oldu bu. Takas etkinliğinde ne var? Açılmıyor. Bayağı yavaş kasılıyoruz bu arada. Çok yavaş kasılıyoruz. Böyle daha iyi aslında. Neyse, yükleme yapında ayrına açtık. Bir günde otuz olun arkadaşlar. <laughs> Herkes bir günde otuz olsun. Niye hemen abandım ki buna ben? Şimdi sıra falan alacak. Kötü oldu bu ya. Umarım kaçırır diyeceğim de galiba vurdu ya. Aa neyse, ölmeyeceğiz galiba. Aynı şeyden tarifeden bu uygulayalım o zaman.
Boing ve G G. Küpler Tosun kazanıyor. Dediğim gibi bir de hayrına açtık. Hayrına mı açtık C V'yi diye bir hesap açacaktım da. Dedim hadi zaten çok oynamayacağım, bir hesap açayım. Bu C V'nin yine gideri var aslında ama işte yönetimsel olarak kötü C V. üç iki birin şeyiydi zaten bir zamanlar. Sunucu biri de zaten arkadaşlar hani tüm günü yediği için bırakmıştım. Ve çok pay to win'di, yani aşırı pay to win'di ve tüm gün bas atmak beni bitiriyor yani. Ben artık bas atmak istemiyorum tüm gün. Oyunu biraz hızlandırmışlar galiba. İyi olmuş böyle. Bence iyi gidiyoruz ya şu ana kadar. Ama tabii sonraki günler nasıl olur bilinmez arkadaşlar. <laughs> Bir de ben anlamıyorum yani neden ilk günden süper silah oluyor falan. Yani ilk günden süper silah alınmaması gerekiyor. Her ne kadar sürüm beş buçuk olsa da. Evet, silah artı bir. <laughs> Abi çok kötü oldu. O zaman biraz sentez basalım silaha. Nasıl olsa sentez basabiliyoruz. Tamam, güzel. İyi başlangıç oldu bu. Görev yapmaya devam edelim. Aslında şu ana kadar benim de hemen hemen hani istediğim P P olarak gidiyor şu ana kadar. Tabii yükleme harcamayı saymazsak, onları sayarsak iyi değil. Yani aslında o sadece seksen K'yı getirmeseler, yani seksen K diye bir yükleme olmasa güzel olurmuş. Bir de yüklemenin haftada bir gelmesi lazım. Aynı üç yüz otuz yedideki gibi. Ee, dediğim gibi yani bu P P'lerde arkadaşlar dengeyi kurmak gerçekten çok zor. Yani üç dört tane belki oyunun patronu falan lazım. Eski oyunculardan, deneyimli insanlardan birileri lazım. Belki o dengeyi kurmak için. Aha, anında başladı. En azından aktif var şu an. Hani eğer birkaç kişiyle V C atmak istiyorsanız en azından atabilirsiniz. O, o konuda iyi. Tamam, ben P O V atayım en iyisi. Yoksa alamayacağız gibi. Biraz hesap yapmamız şart. dokuz, elli bir, elli bir atacağız. Uy, tam isabet. Hadi bakalım. Geliyorum kanka. Maymun Peti Show. Sopaya bak kanka. beş yüz hızlı isim kanka. Lan nasıl sıra vermiyor? Başarısız şey de çıkmadı lan. Oyun beni tutmuyor ya. Bu tamamen komedi yani, sıra vermemesi. Ne desem bilemedim yani. <laughs> Neyse, görev kazanma değilmiş en azından. Oynanmaz babalar güle güle. Aynen kanka. Yükleme yap kanka. <laughs> Bizim üç yüz otuz yedi daha iyi yazıyorlar. Buraya hiç vakit kaybetmeyin. Kesin bunlar bot falan ha. Aktiflik çok az daha Aqua demiş. Şeydeki Aqua mı ya? Konosuba'daki mi? En iyi isim bende bence. Fast and Fur. Galiba isim eksik kalmış. Dayı nasıl bir başlangıç yapıyorsun? Bir insan hesap mesap yapar ya. Hop bak nasıl vuruyorum. beş yüz hız dizdim kanka. Emek buz fırtınası <laughs> alma şov. Şu an aslında biz Town Online versiyonu oynuyoruz. Şu an daha eğlenceli olmasının sebebi bu arkadaşlar. Sonradan D D Tank geldi biliyorsunuz. Bizde de D D Tank uygulandı aslında ama Town Online çok daha güzel bir oyundu. Hem arka planda hareket ediyordu. Evet, çok güzel. Bu arada oyun takıldı. Tüm maaşı basanlar gelmeden. Oo Bavlo yine buradasın ya. Bavlo her yerde ya. Tüm maaşı basanlar gelmeden biz yerimizi alalım en iyisi. Oğlum bu oyunun botları çok fena. Asıl beni bunlar korkutuyor biliyor musunuz?
Ben direkt gömeceğim belki sapıtır mapıtır diye. Fena gömmedik. Botlar sadece elli elli basıyor bu arada. Çok ilginç. Ve direkt sallıyorlar etrafa. <laughs> Direkt oraya buraya sallıyor botlar. Botlar kolaymış. Yine de tüm gün özpas atmaya değmez. Ama beni biraz dinlemişler bu sefer. Muhtemelen ikinci, üçüncü haftada böyle çok sağlam pay to win bir yükleme gelecek. Ya ben bu senaryoyu daha önce yaşadım. Bence direkt düzle başlayalım. Başka türlü zor çünkü işimiz. Direkt adamın povu geldi ha. Ben düz atmayı deneyeceğim bir ya. Evet, sıra vermedi. Harika. Nice. Gerçekten güzel. Oyun sıra vermiyor. Mesela Town Online'ın şeyi çok daha güzelmiş. Kapışması falan. Daha adil bir sistem varmış. Ama D D Tank'ta bozmuşlar. Bu arada gay evlilik de varmış. Aranızda gay olan varsa bak burada gay evlilik var. Mod bana bir otuz k ateşler ya. Aranızda hala hayrını açtığımızı düşünen mi var? Neyse bu espri eskidi artık ya. Ruh beni kestiği için onu da ekleyeceğim arkadaş olarak. Biraz şansı oldu ama. Ha, Atayurt gelmiş. Onu da ekleyelim reis ya. Artı dört kalıcı takıyla dolaşıyor adam. üç yüz otuz yedide. Tamam, rastgele birkaç kişiyi ekledim. Bir günde otuz olamayacağız galiba. İlk başlayan alamıyor. Oğlum niye hep beni ilk başlatıyorsun ya? Bak ben şimdi o ataklayacak, ben sıra alamayacağım şimdi. O zaman ben de dümdüz vuracağım. Ne yapayım? Uy, şans yıldızı. Havada kaldı mübarek, havada. Sadece öylesine oynuyorum bu arada. Sadece siz video istediniz diye girdim. Tamam bak mesela o ilk sırada aldı ya, biz şimdi a- uçsak sıra alacağız gibi. Çok komik bir sıra sistemi var. Bak gördün mü? Aynı şey gibi üç nokta üç nokta yedideki gibi bir sıra sistemi var. Ah be, kendime vurmasaydım iyiydi bu arada. Bütün canlar gitti şimdi. Hadi bakalım. Uy, hadi bakalım. Ne kestim ya. Vallahi uğraştırdın ha. Ayıp ediyorsun ya. Yalnız ben şu artık artı iki şeyi taksam iyi olacak ya. Kıyafeti takmayı unutmuşum ben. Şöyle daha kenara geçelim. Nasıl olsa atamıyor. Şöyle geçeyim. Heh, tamam. O da yakınlaştı biraz o yüzden. Ama gerçi ben de uzaklaştım. Şöyle bir şey atayım. Tamamdır. Güzel. Şimdi ben uçsam bana sıra vermeyecek muhtemelen. Neyse, kaçırması iyi oldu. O zaman biz de biraz abanabiliriz artık. Oğlum öyle artık la. Evet, bence artık easy boy demek daha doğru olur. Güzel. Şu artı iki kıyafeti takalım acil acil acil. Takımı da takalım bu arada. Oğlum biz hiçbir şey takmamışız ki. <laughs> on level olup salırım ya herhalde. Ben <laughs> C V açsaydım otuz olamazdınız yani. otuzu bence bir ayda falan olurdunuz. Tam biraz fazla uğraştırıyor ama şaka şaka, o kadar da abartmam, merak etmeyin. Tabi açsaydım. İlk sırada başladığım için öleceğim evet. Aa, sıra verdi lan, çok şaşırdım vallahi. Yeminle çok şaşırdım. Bayağı şaşırttın beni, gözümden yaş geldi. Wonder abim bizi coşturuyor. Üçü de işlemesini beklemiyordum. İkisi işlemez diye düşündüm. Üçü de işledi yani. Şu rengini takalım arkadaşlar. Ondan sonra Şu kanatlı yüzüğü de takalım. Şimdi birini zaten bize vermeyecek şeyi. Sentezli olarak vermeyecek. O yüzden biz sentez basabiliriz. Şuna basabiliriz senteze. Tamam, şimdi bizi kolay kolay yeneceklerini sanmıyorum. Karıncanın X P'si kaç? beş bin. Oo, koş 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 beş bin. Şu an iyi de işte bir hafta sonra yükleme çok sağlam geleceği için arkadaşlar. Bir de işte bir günde yüz basat falan gelecek. O yüzden gerçekten uğraşasım gelmiyor. Ama bu sefer daha iyi bir başlangıç yapmış gibiler. Dediğim gibi paranız varsa oynayabilirsiniz yani. Evet, artık artı bir basabileceğiz sonunda ya. Valla özlemişim artı bir <laughs> basmayı. İlk önce şunu da deneyelim. Abi her şeye başarısız diyorsun ama. Ah be ulan. Artı üç nasıl geçmedi ya. Bir daha karınca kolay atacağız mecbur. Birlik alım doldu. Gece on ikide üç saat aktif olmayan oyuncu atılacak. O galiba ilk ben atılacağım ha. Ne güzel. Bir şeyin ilki olmak daima güzel arkadaşlar. Oh, what the fuck. İlginç bir durum oldu orada. Bu arada keşfe girme şeyi de eklemişler arkadaşlar. Maksimum galiba on sekiz kere daha karınca normal atabiliyoruz. Makro ile kasmayalım diye eklemişler lan. Ayıp ama ya. Belki ben makro ile para kasacaktım. K P kasacaktım. Emekçiyim belki de. La oğlum yüzde seksene başarısız dedi, delireceğim ya. Karınca kolay S T bir hakkında en büyük gerçek ne biliyor musunuz? Bir sürümden sonra bunlar içinize girmemeye başlıyor. Ama bir sürümden önce o hangi sürüm galiba üç nokta altıda içinize girebiliyorlar. Evet, harika değil mi? Sonradan girmemeye başladılar mesela. Oh nice. Artı dört. Artı beşi de basalım madem. Evet, güzel, artı beş bastık. Daha fazla ilerlemeyi düşünmüyorum. Çünkü zaten geçmişte oynamıştım var arkadaşlar. Artık oyun çok sarmıyor. Şöyle bir o zaman ana şeye gidip değerlendirmeler yapalım oyun hakkında. Ee, süper silah vermemişler. Bence daha iyi olmuş. Süper silah vermemeleri. Evet, şimdi ilk yüklemeyi bir daha göstereyim. İlk yükleme arkadaşlar bence iyi. Hiç fena değil ilk yükleme. Silah koymamışlar. Güzel olmuş. Şans ruleti var, yine güzel olmuş. Evet, biriken giriş gelmiş arkadaşlar. Hadi onu gelmişken alalım. Onun dışında o bak büyük tanrı yolu da var bu arada. Büyük tanrı yolu olması güzel. Ama işte C V sonradan bozacak ya, o yüzden <laughs> zaten benim de oynama şeyim yok arkadaşlar. C V bozacak diye zaten <laughs> oynamıyorum. Yani bu biraz ön yargı olabilir, evet. Çünkü geçmişten bayağı iyi tecrübelerimiz var. Yani üç iki birden olsun, C B birden olsun. Yani tüm gün öz atmak da istemiyorum veya tüm gün bas atmak da istemiyorum. Bogo macerasını yapmayı deneyin. Fullerseniz gerçekten iyi ödüller alabiliyorsunuz. Bakın şöyle gösterdim. Bizim şanssızlığımıza tuttu bu sefer. Eski oyuncu geri dönüş diye saçma sapan bir şey koymuşlar. Bunu neden koydular onu da bilmiyorum. Yani muhtemelen sunucu biri kapattıkları için falan ama yani sunucu bir açık kalsaydı buradan devam etselerdi daha iyi olurmuş. Yani ödül falan bilmiyorum yani. Takas etkinliği açılmıyor zaten. Boşuna koymuşlar onu. Ondan sonra şu yeni sunucu etkinlikleri bence güzel olmuş. Bir öncekine göre gayet iyi. Çevrim içi süre mesela hiç fena değil. Ben bunu zaten bütün P V P'lere söylüyorum bu işi yapın diye. Öncekine göre daha iyi arkadaşlar. Hani yüz bas falan yok en azından. İyi yapmışlar burayı bu sefer. Şimdi gözümden yaş gelecek ya. Ağ-, ağlatacaksınız beni ya. Evet, çanta da bu şekilde arkadaşlar. Artık artı beşten daha yükseğine gidebileceğimi sanmıyorum. Ee, gelişim çok daha yavaş. Bu çok daha güzel olmuş. Fark ettiyseniz hani artı beş falan veriyor takıyı direkt. Her şeyi düşürmüşler bayağı.
Zorlaştırmışlar. Bu bence iyi olmuş. Şu ana kadar şikayet eden de pek görmedim. Demek ki millet bu şekilde seviyor. Olacak olacak en sonunda bakalım düzgün seviye kim açmaya çalışacak. V I P görevlerine bakalım bir de. V I P açık değil bende. Yükleme yapmadığım için. İyi, fazla kasmamışlar. Hiç fena değil görev olarak da. Harcamaya bakalım. Şu gizemli silah kutusu şey yüklemede gizemli silah kutusu var. Ya bunu direkt üç günlük bom falan verseler daha iyi olur bence. üç günlük süper bom. İlla vereceksen yani. Kimse kullanmıyor zaten süper bomu. Ondan sonra otuz bin. Tamam, bu okey. Harcamayı fazla abartmamışlar. Şu an için iyi başlangıç yapmış. Fiyat V I P'e bakalım. yedi günlük V I P iki bin kupon. Aa, yok. Çok. Çok çok hiç yani bulaşmayayım en iyisi. Ondan sonra başka şöyle onur listesini bir göstereyim ama gösteremiyorum. on ikide olamayacağım. Kaplıca varmış bakın mesela. Online'ı göstereyim. Online kaç var? En çok onu soruyorsunuz. Birçok C V'den daha fazla online'ı var. Muhtemelen üç yüz otuz yediden de fazla online'ı var. Ama dediğim gibi yani ben biliyorum bu tarz C V'leri. üç gün sonra Ultra X Large Super P V P yükleme falan gelir böyle. O zaman zaten herkes bırakacak. Bu yüzden zaman harcamanın anlamı yok. Diğer kanala video atsam <laughs> daha iyi olur gibime geliyor. Şöyle birkaç kişinin adını da söyleyeyim. Atayurt var yine. üç yüz otuz yedideki değildir. Goku var. Başka Mustafa Memati var. Yunta, Goddex var. Alfa Müzik, Akıncı var. Herhalde çizgi filmden geldi ya. Çizgi filmden esinlendi. Ondan sonra Aqua vardı az önce. Konosuba'dan Gucci. San Maximin müziği vardı ya, Gucci. Sovi Gucci falan diyordu ya.
They wearing Gucci. So Gucci.
Oradan mı esinlendi acaba? Keşfe sınır koymuş. Aktif falan iyi ama muhtemelen dört gün sonra bayağı inecek aktiflik. V I P anlaşması çok falan pahalı. Boss'a bakayım bir de. Boss açık mı? Şu an giremiyorum. Boss'taki fiyatlar da biraz uçuk. Çok hafif uçuk. Çok hafif. Biraz düşürebilirler. Yükleme çok O P değil ama şu anlık için yani muhtemelen bir hafta sonra böyle çok sağlam bir yükleme gelecek. Markete bakalım. Markette ben aslında marketi biraz ucuzlaştırırdım. Çiftlik falan açılacak. Ondan sonra lezbiyen gay evlilik falan var. Aranızda varsa bilmiyorum. Yapabilirsiniz yani. Kıyafet statü aktarma var. Çizim bölümüne bakalım arkadaşlar. Her keşfin kendi çizimi var yine. Benzer olarak espri. Tabi ben üç nokta üç nokta yedideki gibi olmasını daha çok seviyorum. Ama bak buraya gerçek silahları da koymuşlar. Düşük hasar yapmışlar. İyi yapmışlar. İyi biraz dinlemişler beni. yüz biraz fazla ama iyi akıl etmişler. Yani böyle ilginç şeyler. O rozetler de var. Yine çok yüksek rozetlerinde. Çizim yeri fena değil. İnci herhalde beş buçuğundur. Totem aynı arkadaşlar. Şey var yine hani otomatik ilerleyebiliyorsunuz. Eğitim yeri standart, profil standart, kart yeri de muhtemelen beş buçuktur. Aynen gümüş kart paketi falan var. Yüzükleri falan beş statülü vermişler. İyi yapmışlar. Silah vermiyormuş arkadaşlar. Basın diyor. Bence de vermesin. Şöyle bir de en güçlüye bakalım bari. Onur listesindeki elemanlara falan da bakalım. Her şeyi gösterdiğim gibi az biraz. Bu arada hasar zırh falan da var. Mustafa Aydın'a bakalım. Galiba en güçlü o üç V I P. Romantik yüzük çekmiş. Fazla da bir şey göremiyoruz zaten. Icardi'ye bakalım bir de. Artı altı yapmış. Gerçek öfkesi var. yüz yetmiş beş hasarlı. Hasarlar bayağı inik.
Ama işte hasar bu kadar düşük olursa arkadaşlar keşifler falan çok uzun sürüyor. Bence çok gereksiz olmuş o hasar düşürme olayı. Onun yerine direkt iki yüzden başlatabilirlerdi. Ama tabi bunlar opsiyonel, yani her C V aynı yapmak zorunda değiller. Her konuda eleştiremem. Şu rozete de gerek yoktu aslında. Veya üç günlük falan verebilirdi. Evet, bu şekilde. Şu an aktif bol bol var. Siz de oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz ama ben devam etmiyorum. Çünkü hem üç iki birden hem de S birden gayet güzel anılarımız var. O yüzden devam etmeyeceğim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Siz de gelip oynayabilirsiniz. Bu arada hani mobilden falan da varmış. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz.